Herkese merhaba. Bu videomuzda iyileştirme iksirini anlatıyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. İyileştirme iksiri pozitif etkiye sahip bir iksirdir. Bu iksiri içtiğimizde anında kalbimiz, canımız yenilenecektir. Bu iksirin iki farklı seviyesi bulunmakta. Evet sevgili dostlar, seviye birine baktığımız zaman anında iki kalp can yenileyebiliyoruz. Seviye ikisine baktığımız zaman anında dört kalp can yenileyebiliyoruz. Kızıltaş tozunu kullanamıyoruz çünkü herhangi bir etki süresine sahip değil. Kalıcı iksirde ise bize verdiği etki birinci seviyede saniye başı bir can, ikinci seviyede saniye başı iki can. Evet, malzemelerine ve yapımına geçecek olursak iyileştirme iksiri için bizlere parlayan karpuz dilimi gerekiyor arkadaşlar. İlk önce su şişemize nether yumruğumuzu ekleyerek iksir yapımına başlıyoruz. Daha sonra parlayan karpuz dilimini ekliyoruz. Parlayan karpuz dilimini eklediğimiz zaman aslında iksirimiz tamamlanıyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. İsteğe bağlı. Evet, etki gücünü arttırmak için içerisine ışıktaşı tozunu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi seviye iki oluyor. Ancak etki süresi yok. Bunu tekrar söylüyorum. Etki süresi olmadığı için içerisine kızıl taş tozunu kullanamıyoruz. Kızıl taş tozu bu iksirde çalışmıyor. Evet, bu iksirimizi patlayıcı iksir yapmak için ise içerisine barut ekliyoruz. Ve son olarak da kalıcı iksir yapmak için içerisine ejderha nefesini ekliyoruz. Evet sevgili dostlar, şimdi sıra geldi iksirimizi test etmeye. Yaklaşık yirmi yirmi iki blok yükseklikten aşağı atlayarak canımızı bir kalp seviyesine düşüreceğiz. Sırayla bu iksirlerimizi içeceğiz. Ben envanterime bütün iksirleri aldım. Bunları teker teker içeceğiz. Bakalım ne olacak, birlikte görelim.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi canımız anında yenileniyor. Peşimizden gelen düşmanlar bize saldırırken veya ölmek üzereyken hızlı bir şekilde bir anda can değerlerimizi artırabiliriz. Ancak burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu iksirin kalıcı iksirine değinmek istiyorum. Şimdi etki süresi yok ancak aslında bu iksirin kalıcı iksir sayesinde bir etki süresine sahipmiş gibi kullanabiliyoruz. Yere attığımız zaman bu iksir biz onu aldıktan sonra beş saniye kadar daha orada kalmaya devam ediyor. Ve beş saniye boyunca saniye başı biz canımızı yenilemeye devam ediyoruz. Bu şekilde aslında kalıcı iksir sayesinde canımızı fullleyerek oradan çıkabiliriz. Yani bu iksirde benim size tavsiyem kalıcı iksiri kullanmanız olacaktır arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İstek önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.